Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Please Donate'de P E S yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, Please Donate'de değil yani Please Donate'de nasıl P E S yapılır onu göstereceğim. Bu arada e, siz de P E S yapabilirsiniz çünkü yakında bir Robux çekilişim var. Kurallar şu: abone olup like atıyorsunuz. Yorumları da kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ve Robux kazanma şansı yakalıyorsunuz. on beş Robux kazanana vereceğim. Neyse, bugün size Please Donate'de nasıl P E S yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir sürü P E S'im var benim burada. Ee, ben size şimdi bir tane deneme amaçlı bin Robux'luk bir P E S yapmaya göstereceğim. Tamam, o zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, şuradaki yukarıdaki create tuşuna tıklıyorsunuz. Tıkladık mı? Ondan sonra create, yani zaten bu sekmede herkesin kendi oyunu vardır. Mesela diyelim ki sizin adınız Abuzittin Kıllıbacak yirmi sekiz. Abuzittin yirmi, Kıllıbacak yirmi sekiz S Place diye geçer. Ee, benim adım mesela Nitra Roblox iki bin on üç. Adımı değiştirdim tabii ki. Ama adım bu oyun böyle kaldı. Neyse. Sonra buna tıklıyorsunuz. Ee, ondan sonra şuradan e, bilgisayarda yapmayı gösteriyorum bu arada. Tablette daha farklı bir şey. Aslında çok e, okuyamıyorum, kusura bakmayın. Buraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra e, Pass'e tıklıyorsunuz. Pass'e. Gördüğünüz gibi bir sürü böyle pass var burada. Create a pass diyorsunuz. Bir image yüklemek zorunda değilsiniz sanırım. Tam bilmiyorum. Ben mesela bu Blox Fruits'in fotoğrafını indiriyorum. Adı da Please Donate olsun. Description'a, yani buna bir şey yazmanıza gerek yok. Create a pass deyin sonra. Heh. Şimdi bu off sale diyor gördüğünüz gibi. Öbürleri Robux'lu. Bunu e, yok nasıl ya o? Bir dakika arkadaşlar. E, üç noktaya tıklayıp bir dakika arkadaşlar. Bunu bir şekilde yapılıyordu da. Unuttum ben bunu. Basic settings. Basic settings mi? Bir şeye tıklayınca oluyordu. Ha, se ha. Bakın burada e, tekrar üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Sonra en sonunda buldum. Evet. Şimdi yaptığınız pass'in üstüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra sales tuşuna tıklıyorsunuz buradan. Ve buraya item for sale'a tıklıyorsunuz. Yani price in Robux diyor. Mesela ben bin Robux yapayım bunu. E, yüzde yetmişini kazanıyorsunuz siz. Yani yedi yüzü bana gelecek. Biri bana bin Robux donate alsa. Save change diyelim. Pass e, E, güncellendi diyor. Şimdi bir Please Donate'e yine girelim. Şöyle bunu bende vardı. Refresh yapalım şuradan. Ve gördüğünüz gibi bin Robux'luk Game Pass'imiz geldi. Ee, burada da başkalarının pass'i var. Hmm. Hmm. Hadi bir şurada <laughs> railgun alalım demem tabii ki de. O Weapon Shop. Güzel. Neyse kardeşim. Ee, gördüğünüz gibi burada da böyle pass'ler bulabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte pass'ler yapabilirsiniz burada. İsterseniz bakın tekrar göstereyim ben bir tane. Create a pass deyip isterseniz beş, isterseniz on, isterseniz yirmi, isterseniz on bin Robux bile yapabilirsiniz. Aç diyelim. Please. Donate yazmayacağım bu sefer. Create a pass. Bak tekrar gösteriyorum. Create a pass. Ondan sonra sales. Tam for sale. Mesela bu sefer de on bin Robux olsun. yedi binin biz kazanırız. Save changes diyelim. Girelim hemen. Refresh yapalım. Gördüğünüz gibi. Lan niye gelmedi? Ha doğru, kaydetmedim. Çünkü bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar gelmedi. Niyeyse demek ki e, çok pass oluşturmuş. Ha geldi. Gördüğünüz gibi. Please donate please. Burada donate'ler var arkadaşlar. Siz de artık istediğiniz gibi yapabilirsiniz benim sayemde. O zaman bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz ve hoşçakalın.